Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Turiş görmüyorum. Sizlerle birlikte şişe çevirmece oynayacağız arkadaşlar.
Ya bu şişeyi çeviremez.
Kim? Ben mi? Senden daha iyi.
Dur.
Arkadaşlar şu an etrafı göstermiyorum çünkü arkadaşlar çok insan var. İnsanlar da istemiyor yani.
Robotu gösterelim mi robotu?
İstemiyor arkadaşlar şeyi. YouTube kanalda gözükmeyi. Arkadaşlar burada son model robot var bir de. Garson. Arkadaşlar merhaba diyor, hoş geldiniz falan diyor arkadaşlar, konuşuyor. Öyle değil mi Turul?
Konuşuyor abi. Gelin gösterelim.
Hatta ilk ben keşfettim bu işi.
Arkadaşlar bakın ne çaldım.
Elimde kamera varken çok zor oluyor.
Hop arkadaşlar.
Versene diğer elimle. Diğer elimle.
İyisiniz.
Hayır yapma. Şunu, onu da getir.
Ayakkabı çekiyor.
Ver.
Maç yapalım mı?
Oğlum abartma oğlum, o kadar da değil. Her yeri göstermemiz lazım.
Robotu gösterelim arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, robotu göstereceğim birazdan. Şöyle. Ah be. Turiş.
Evet.
Lan durdu. Bir daha yapacağım.
Ben. Şimdi bende.
2.
Dur. 1, 2,
Nasıl lan?
3. Lan!
Ver lan, ver lan.
3 oldu.
Dur lan, diğer elim. Daha iyi.
Ben tutayım mı?
Al tut. Bana tut. Ya.
Oo, aferin ha.
Ya duruyordu ya.
Esmer'i çok
Esmer'i çok seviyorum.
Hayır hayır, yanlışlık var. Sarılara bitir. Kanka kaç kere yaptın ama? Sen de abart ya.
Ama kanka 3.
Ben de 3-3. Gel şimdi bu olmadı. 1,
Ben 3'üm bu arada. Tamam ver ver.
2,
Ha doğru.
3, 4, 5, 5 ya.
Bu arada yarış yapmıyoruz ha. Biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar gel robotu gösterelim.
Al şunu tut. Dur dur dur. Son tur.
Tamam, son robotu gösteriyoruz.
Ah. Ay. Oğlum yapma ya.
Aa, Ronaldo. Hadi hop.
Lan! Bacak aran çizgisinde duruyordu.
Lan oğlum kameraya gelecek.
Boş ver. Hadi robotu gösterin. Bana ver, bana.
Bana ver, bana bak. Arkadaşlar robota gidiyoruz.
Şeyler gösterme.
Robot nerede? Göstermiyorum. Yere tutuyorum. Arkadaşlar robot ileride. Ana robot. Arkadaşlar robota bakın ya.
Gösterme oğlum.
Tam robota bakın.
Arkadaşlar şu an bulaşıkları robottan alın. Pardon. Tam görünmüyor. Yüzü görünmüyor değil. Sürece bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bu konuşuyor. Ama şu an konuşamaz. Hayır. Daha çalışırken konuşur. Ama arkadaşlar şöyle bir şey.
Alttakini de gösterelim.
Alttakini oha ama kanka.
Gel oğlum. Arkadaşlar alta gidiyoruz.
Yavaş.
Oğlum çok kaygan benim ayakkabılar.
Arkadaşlar bu arada abone olun, like atın. Hepinize kalp atın.
Evet. Kalp atmayı bilmiyorum.
Oğlum kimseye göstermiyor da. İnşallah.
<laughs>
Oğlum yapma. Aa bak yarım saat kaldı maçımıza. İlk 11'i şey yap. Oğlum yapma da yapma.
Oğlum niye bir şey olmaz?
Oğlum istemiyorlar belki görünmek. Allah Allah. Hiç anlamıyor musun sen? Laftan.
Neredeler? Arkadaşlar robot burada değil, yıkıldık. Yıkıldık.
Ama şeyde olabilir. Diğer tarafta var.
Evet, diğer tarafta olabilir arkadaşlar.
Belki de ortada şu an. Bilmiyorum.
Arkadaşlar ayakkabım nasıl?
Şu an robotun konumunu bilmiyoruz buradaki. Biz kendi konumumuzu biliyoruz da robotun